Ahiret, dünya. Hayır, hayır. Dünya, ahiret. Aman Allah'ım. İkisinin birbirinden ayrı olduğunu kim söyledi? Neden beni böyle aldattılar? Oysa ikisi iç içeydi, birlikteydi. Nasıl acımasızca dünyayı ahiretten, eti kemikten ayırırcasına acımasızca ayırdım. Gücümü kaybettim. Acizleştim iyice. Her şey, ahiretimi de, dünyamı da acizleştim. Gücümü kaybettim. Hayır. Aman Allah'ım. Çok acizleştim. Nasıl oldu? Kim dedi ikisi birbirinden ayrı? O başka şey, o başka şey diye kim dedi? Gücümü kırmak isteyenler mi yoksa? Dengemi kaybettim. Dengemi. Ama bakın ayaktayım, dengedeyim. Allah'a hamdolsun. Allah'ın büyük lütfu denge. Bir berbere gittim. Adımız gözyaşı ya. Dertliler bizi görünce hemen dertlerini anlatırlar. Berber arkadaş, bir kızım var dedi, yirmi yaşlarında. Abi çok dertliyim. Kızımın her şeyi var. Her şey mükemmel. Ama bir tek dengesi yok. Oturamıyor bile dengesi olmadığı için. Bütün doktorlara gittim, çare bulamadım. Kızım bir odadan bir odaya geçerken sürünerek geçebiliyor. Ne büyük şeymiş denge. Ama işte ayaktayım, dengem var. Bedenimin, cesedimin dengesi var. Ama ruhumda dengeyi kaybetmişim. Genç kız üzülme. Ruhunda denge olduktan sonra korkma. Yeter ki ruhun yerlerde sürünmesin. Gücümü kaybettim, dengemi. Ayaklar altında çiğnenir oldum. Hesap sorsun benden. Gözlerini bana dikmiş ümitle beni bekleyenler. Ne yaptın gücünü diye hesap sorsunlar benden. Hesap sorsun benden. Filistinli küçük çocuk, Bağdatlı küçük Ahmet hesap sorsun benden.
وفي الحقيقة حتى مجزاء.
Hesap sorsun benden. Bombaların altında evleri değil, hayalleri yıkılan genç kızlar.
أبي، اعتقلوك دون أن تقبلني قبلة واحدة، دون أن
Hesap sorsunlar benden. Kendisi için yaşayanlar kötülerdir.
أمي، أرى الشمس
Bir zamanlar bu eller dünyadaki tüm mazlumların başını okşardı.
كل صباح.
Şimdi kendi başıma bile götüremeyecek kadar acizleştim.
الشمس كل يوم.
Hesap sorsunlar benden.
أبي من جديد، سيرحل دون
Acı çeken analar. Hesap sorsunlar benden.
أو سيمسح دمع أمي الذي يسكب نفس يوم جديد. أبي، أين أنت؟
Söyle be kardeş.
رحل
Bu sabah sadece kendin için mi uyandın?
يا
Söyle be bacım. Bugün yemeklerini sadece kendin için mi pişirdin? Nasıl oldu? Yoksa sadece kendiniz için mi? Sadece kendinizi cennete sokmak için mi yaşıyorsunuz? Sadece kendisini düşünenler cennete nasıl girebilir? Nasıl girebilir? Allah'ım.